Metin bak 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 nasıl vuruyorum. Bak hele ya. Güm bam.
O ne yaptın sen ya? Nasıl oynuyorsun öyle? Maşallah.
Aşk olsun Metin'im. Sen kiminle oynadın farkında mısın ya? Hocamız kim ki yani?
Ama Demir Hanım'ı da alsanız da bak nasıl mızmızlanıyor ya.
Tut şunu tut. Demirhan, paşam, koçum. Gel bakayım Seyfi amcana, gel bakayım gel. Sana da öğretek mi bu oyunu ha? Hadi gel öğretek. Gel gel gel. Bak bak şuna. Güm. Bum. Bak şunu atıyoruz, şunu atıyoruz. Şuna şuna.
Ne oluyor lan? Şuna bak ya. Herkes de gözünün Cemal Göreçki'nin sahip olduklarına dikmiş bak. Lan Seyfi. Hayırdır ne yapıyorsun sen? Babamı eve getirdim tamam işim bitti. Daha ne geziyorsun burada?
Yo vakit. Ben gideyim. Hadi hayırlı geceler.
Gideceksin tabii lan. Yok bir de yatı yakalaydın. Bak.
Tamam Seyfi tamam. Haydi iyi geceler. Metin, oğlum hadi al sen kardeşini. Ben size yiyecek bir şeyler hazırlayayım şimdi.
Tamam anne.
Oy gel. Alacak mı kucağına? Oy kurban olurum ben size.
Hadi gidelim. Güzel mi şeker? Hadi gidelim. Hadi bas. Hoppa.
Cemal'e bak sen. Ay kızın ağzının içine düşecek.
Ne oluyor la sana? He? Kovmaktan beter ettin adamı, yazık değil mi?
Ne yazığı lan? Bu herif niye kuyruğunda dolanıyor gene? Hayırdır?
Sana ne la, sana ne? Sen kim oluyorsun da bana hesap soruyorsun?
Ne konuşuyorlar acaba? Ay duyamıyorum da.
Fatma'ya bak sen. Şimdi böyle mi oldu Fatih? Sen ne biçim konuşuyorsun kız benimle?
Ne biçim konuşuyorsun? Bırak kolumu.
Fatma, bak zaten sinirim bozuk, canım burnumda. İçeride ve dışarıda beni bitirmeye çalışan düşmanlarla boğuşuyorum.
Ya korkma. Sen bitmezsin. Bilakis çoğalırsın. Neden sebep? Çünkü kötülere bir şey olmaz.
Bak o herifi bir daha yamacında görürsem o zaman göstereceğim ben sana kötüyü. Dur sen.
Koş lan. Sen kimsin ki bana hesap soruyorsun? Kocan mısın? Erin misin? Erkeğin misin? Hangi sıfatla konuşuyorsun? He ayrıca da. Kendin diyorsun ya hani seni içte ve dışta bitirmeye çalışanlar varmış. E babanın malından mülkünden de mahrum kaldın. Gidip onlarla uğraşsana. Ne diye Seyfi'yle uğraşıyorsun?
Bak hala dikine dikine konuşuyorsun ya. Benim sinirimi bozma diyorum kadın ya. Bir akıllı ol.
Ben artık akıllandım. Merak etme. Ha bundan sonra sen akıllanacaksın Cemal Göreçki.
Ay bak sen bak. Ateş bacayı sarmış da buram buram kokusu geliyor burnuma. Bak dediğimde çıktı değil mi? Eh, Cemal'in gözü kaydı Fatma'ya tabii.